Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ikinci videomuzu paylaşıyorum. Tümosan'la şuranın çiftini bitirelim abi. Şöyle hemen sürelim arkadaşlar. İki tane balya kalmış abi. Üç tane balya bırakmışız abi. Hemen sürelim. İçerimiz duruyor. Aşağıdaki tarla ekili. Abi bizim de ileride tarla var. Neyse abi şuraya geçelim. Şöyle bir yan gideyim abi. Şöyle sürelim arkadaşlar. Videomuzu beğenip like atmayı ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. İki tane söylerim. Aferin arkadaşlar. Burayı süremiyoruz. Bunun daha büyüğü yok mu abi? Şunu bir dakika bir otomatik pilota alacağım. Bizim 265'liğimiz nerede abi? Abi 265'te biz alıyoruz. O geri gidiyor. Allah Allah. Yine kalan kamyon var mı abi? Romorklara bir gir abi. Balya alıyormuş. Sonra başka ne varmış arkadaşlar? Bakıyorum. Abi biz küçük traktörlerden başka bir traktör alacağım. 65 alsam mı? TD 110 var abi. Başka, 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 başka. Şuradan bir 80-75 kepçe yok ya. Abi. 110 58 bin lira. Oha.
Başak 20-73 bile alamıyoruz. 65 ne kadar bir geri alacağım ya. 2000. Şimdilik alayım da. Abi bizim tüm paramız gitmiş ya. Gidelim abi. Bir dakika şu. Gidelim abi hemen şöyle. Ben bir içerimden bir yudum alayım abi. 265 çok güzel ya. İneklerimiz vardı abi. İnek alacaktık, almıştık geçen bölümde. Hemen gidelim ineklerimizi geri getirelim. İyi bir inek depomuz olsun abi. Ballemiz var arkadaşlar. Öbür küçük yere de belki yonca yaparız, ineklere veririz abi. Hayvanlarımız duruyor. Biz yine de iyi para verdik arkadaşlar. Hemen git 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 git. Şurada patika yol var. Bu yoldan gidip gelebiliriz. Bu ineklerin sütünü satacağız abi, parayı vuracağız. Boğulu 65'lik. 65 yırtıyor. İçinde bir tane inek kaldı sanırım. Şöyle bir Abi şu araçlardan şunu satayım abi yeniden. Şimdi çözdüm olayı. 400 bin lira kredi aldık. Hiçbir şey. Sorun yok. Nasıl? Dur bir abi az ödeyeyim. Neredeydi o? Diğer mi vardı? Ne vardı? Çeşitli. İyi abi paramız hazır. Şimdi traktörler ne oluyor? Timosan suyu abi. Hah ben şunun büyüğü var mı ona bakacaktım. Ay bir şey var mı ya? Ot biçme makinelerinde. Çim biçme makineleri. O kadar bulamaç tankları. Yedili pulluk var. Dip kazanlarda ne var abi? Pulluklar. Neyse bir dur. Yüzler niye yokmuş ya? Sprey var, gübre dağıtıcılar. Bu var, bu var. Küçük traktörler. Büyük traktörler. Abi hemen biz bir gezelim diye bakıyorum abi. Silaj makinesi var. Aha dur. Hayvanlara bir gir abi ya. Hayvanlara yemi neyle veriyorduk ya? Dip kazan suni siperi gübre çiğim. Bir dakika abi. Balero morkunu alacağım. Nasıl veriyor bakacağım abi.
Abi Türk balya makinesi çok güzel duruyor. Sarı sarı da işte. Mengel abi. Vakit çabuk geçiyor arkadaşlar. Şöyle gel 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 gel. Abi balya silomuz yok mu bizim? Bir yere damperliyor muyduk ya? Buradan bir şey alıp alıp veriyoruz da işte. Bu zaman küçük. Bir bakalım bir abi. Abi ben nasıl yapacağım ya? Makinesi vardı bunun. Abi biz hayvanlara nasıl bakıyorduk ya? Burada da bir şey yok ki. Abi ne vardı ya? Neyse boş ver. Timoson kirlenmişsin be dayı. Ne eksem ne eksem oraya. Oraya da yulaf ekeyim en iyisi ya. Neyse boş ver. 54C güzel abi ya. 54C ile gel abi. 54C'yi getir abi.
Oo, ekim işini ben. Ekim işi. Abi neredeydi? Bir tane yıkamaya götüreyim şu motoru, bir yıkatayım. Şu arkamdakini sökeceğim abi. Bu arkamdaki şurada dursun. Tim olsan sana bir 7'li pulluk alsam nasıl olur? Abi dur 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 dur. Ya. Şükür. Abi ben buradan ne alacağım biliyor musun? Bir de şunu deneyeceğim ya. Bununla belki tarlalar şey yapabiliriz abi. Var mı? Yıkama yeri nerede ya? Yıka yıka yıka. Aha buraydı abi. Yıkayamıyorum da ya. Buraya geldik. İndirdik. Şimdi ben burayı sürebiliyor muyum? Aa. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.